Doğdum bu kapıda büyüdüm.
O benim oturduğum
Bu arada girdi. Kimi kandırıyorsun? Sen git de şunu kandır.
şu ara bahçeydi.
Papaz.
Şu ara bahçeydi.
Yarrağa bak hele. Yok dede kara kirve düşmüş.
Benim oturduğum yer bahçeydi.
Ben bilmiyorum sanki. Kime anlatıyor? Bunlar bilmez.
Siktir şuradan
Yavşak ineklerin, sütlerin her şeyini sayayım mı?
fotoğraflarını bak, babamın kuşlarının fotoğrafını getiriyor.
Kümesin yerini tahta kümesin. Kaç sene oldu? Hasan amca uğraşmazdı kuştan muştan.
Yok.
Ama anlardı, uğraşmazdı. Saz çalardı bak.
Şimdi oğlum biz bak
Sazı mazı vardı güzel çalardı bak. Sen git de Burcu kandır. Sen beni mi kandıracaksın? Sen diyor yoktu. Ulan sen burada tak senin şöyle 14-15 yaşındaki halini biliyorum lan.
Yavşak.
Daha ne diyorsun o zaman?
ben de dalga
Yok kaya başında oturuyormuş. Siktir. Kaya başında oturuyor.
sahtekar durmuşum oğlum.
Yavşağa bak hele. Mengene Hasan olaydı kemiklerini kırardı vallahi. <laughs>
Babamın uçurduğu kuşları kimse
Baban nerede kuş uçurdu kuşun Allah o inekten atla.
Şimdi sikerler ha bak kafayı kızdırıyor abi.
İnek attı adamın şeyi.
oğlum değil.
Köpek bak, köpek güzel, köpekleri güzel.
Bizim Zafer
Zafer süt satardı Zafer.
bir dinle,
Güğümle gezer süt satar.
Zafer anne memesini emmedi diye Etimesgut'ta bir inek aldı gitti at arabasıyla ben getirdim.
Oğlum inek zaten vardı sizin.
Şu kadar ilk inekçiliğimiz Etimesgut'tan
Siyah beyaz inekler vardı.
Hürriyet Mahallesi'nden aldık. Yerli bir inek bir bardak sütü zor verdi. At arabasının üstüne yatırdık, danasıyla beraber getirdik.
Oğlum güğüm güğüm süt satıyordu her akşam Zafer ya, yalancı ya.
Babam direkt devletten
Yalan arkadaşlar, inanmayın. Bunun 100 lafının hatta 99,5'u hepsi yalan. Bir yarım bile doğrusu yok.
Karısı da oradan dinliyor kafenin karı.
Lan yarın toprak olup gideceksin.
Şu kafenin hanımına bak bak.
Yalan söyleye söyleye senin mezarının üstünde çiçek bile bitmeyecek.
<laughs> Böyle konuşturduğunu.
Otlar, dikenli otlar. Yalan söyleme ya.
benim yarrağımı tecavüzler gelip üstüne oturacak.
Senin ne yarar var? Hiçbir şey yok ki. Kurumuş gitmiş ya abi. Ölmüş. İliğin çekilmiş.
Macunu var abi.
Kılığına bak, ne macunu, sana macun da fayda etmez. Tornavidayı da soksak, matkabı da soksak hiçbir şey olmaz. Bitmişsin sen, cökeye dolanıyorsun. Ama şu garip Ömer ara sıra.
Ha, hanımı dinliyor karı.
Ara sıra ya yapıyor. Ya git de laf dinliyor. Ha.
Laf dinleme bak, kafamdan biz konuşuyoruz. Gene geldi saniye ama. La horozu horoz gelmiş kafe. Ha şurada.